Or 18 billion kilometers away in
Bu ölçüyü kilometre cinsinden söylersek 18 milyar kilometrelik bir mesafedir diyor.
2012. By then, an entirely new generation of scientists had matured and were working with Voyager, and many of
Diyor ki Voyager bu fezanın bu kısımlarını kat ederken öyle bir şey geçti ki, süre geçti ki bu esnada bilginlerin yeni nesilleri yetişmeye başladı ve bir nevi bilginlerin tetkikleriyle dolu bu yıllarda bilgin nesilleri yetişti, geldi, geçti diyor.
them too young to remember a world before its discovery.
Ve yeni nesil bilginler Voyager'dan evvelki bilim anlayışını bilmeksizin yetiştiler diyor.
Mapping and measuring the outer layers of our star's magnetic field and
Diyor ki Güneş'in manyetik tesirinin en uçlardaki hudut bölgelerini diyelim tespit ve tetkik etme ve haritalama faaliyeti
how the solar wind interacts with the galaxy is
Güneş rüzgarının galaksiden gelen bu işte radyasyon basıncıyla etkileşimi hususu gibi şeyler, meseleler diyor.
the underlying principle of the Voyager interstellar missions, which continues
Bu gibi meselelerin tetkiki hala sürmektedir ve Voyager'ın misyonunun başka bir safhasını oluşturmaktadır diyor.
to this day.
Bugün dahi bu sürmektedir diyor bu faaliyet.
Magnetic field lines are showing us how the magnetic field is wrapping around this heliopause
Eric Zimstein'ın sesiymiş bu. Manyetik sahaların hatları konusunda bir şeyler söylüyor.
surface. And we believe that what Voyager is
Princeton Üniversitesi'nde araştırmacı bilginmiş Eric Zimstein.
telling us is as it propagates farther away from the sun, it's going to tell us more about how far this interaction goes.
But then the magnetometer people came along and said, but you know, the magnetic field direction didn't change at all. So that would mean that the sun's magnetic field and the galaxy's magnetic field were lined up.
Alan Cummings şöyle demiş, bu Voyager ekibinden bir bilgin. Demiş ki Güneş'in manyetik sahasının hattı ile galaksinin bir bütün olarak manyetik sahasının hattı özdeş çıkmıştır diyor.
And that didn't seem likely. Then the plasma wave team came to the rescue. The
Plazma konusunda tetkiklerde bulunan bu Voyager'ın bir başka ekibi varmış.
sun sent out some big blast waves, had sent out some big blast waves, and they reached the vicinity of Voyager 1. And it caused the plasma to oscillate. And the plasma wave
Diyor ki plazma titreşen bir yapıdadır diyor ve plazmanın titreşmesiyle plazmanın kesafet veya yoğunluğunu anlamak mümkündür diyor.
experiment measures the frequency of those oscillations.
Ve işte plazmanın titreşiminin frekanslarını ölçüyoruz diyor. Şimdi burada bir grafikler şeyi var, kısmı var. Bakalım o neymiş o.
Oscillate. And the plasma wave experiment measures
Şimdi Voyager CRS diyor. Şimdi burada mavi ve kırmızı ile gösterdikleri iki grafik var. Biri herhalde Voyager 1'in, diğeri Voyager 2'nin datasını grafik haline getirmişler. Bunlar da X ve Y eksenleri var. X ekseninde yılları ve yılların bölümlerini göstermişler. 2018'den 2019'a kadar getirmişler. 2018-2019 arasında yıllık kısma taksim etmişler. Şimdi Y ekseninde ise saniyede sayılan çekirdeksel iyonların sayısı mı acaba? Rate count per second diyor. İyonları saymışlar yani. Ve o iyonları enerji seviyelerine göre saymışlar. Mostly greater than 70 mega electron volt diyor. Çoğu diyor 70 mega elektron volttan büyük enerji derinliğidir demek istiyor. Bunu nasıl yorumlayacağım pek bilemiyorum. Mostly greater than 70 MeV bölü nuc ion diyor.
Saniyede dedektöre isabet eden iyonları enerji seviyelerine göre mi acaba tasnif ederek grafiklemişler? Şimdi acaba bu ciddi bir bilim midir yoksa uzatılmış misyon bu safhasında birilerine istihdam, bilginlere istihdam kaynağı olması amacıyla sanki bir şeyler yapılıyormuş intiba mı veriliyor? Şimdi gezegenleri gezdi, dolaştı. Duracak hali yok ya. Şimdi durması anlamsız olur. Çünkü Newton'un kanunlarından biliyoruz ki bir cisim başka bir tesir altında kalmadıkça mevcut hareketini bir istikamette sürdürme temayülündedir. Şimdi bunlar bugün hiçbir motorlarını çalıştırmasa, bir gaz çıkışı yapmasa bile zaten hareketlerini sürdürecek. Bir taraftan da o kadar sağlam yapmışlar ki bunları, bazı cihazları hala çalışıyor. Bu belli ki çok sağlam yapılmış bir şey. Şimdi oralardan veri geliyor dünyaya. O verileri işleyecekler. Şimdi veriler belki önemsiz olabilir ama çalışan bir sistemi niye kapatsınlar? Dolayısıyla hem de böyle bir şey açık kaldıkça buna bakan heyetlerin istihdam edilmesi söz konusu olabilir. Şimdi böyle bir şeyi kapatmak pek rasyonel değil. Zaten oralara kaç tane şey gönderiliyor ki, kaç tane araç gönderiliyor ki? Çok istisnai şeyler bunlar. Böyle bir şey işledikçe şeyin verinin son damlasına kadar sıkmaları gerekir. Dolayısıyla belki pek önemli olmasa bile bu ölçümleri demek ki veri olarak hala alıyorlar, işliyorlar demek ki bunları. Belki de önemli olabilir, bilmiyorum yani.
is the frequency of those oscillations. And it turns out if you know the frequency of those oscillations, then you
Diyor ki bu plazmanın titreşimlerinin frekansını bilirseniz plazmanın yoğunluğunu bilirsiniz diyor.
know the density of plasma. And it turns out the density that is inferred is the density expected from interstellar space and not inside the heliopause. So that's when we knew that Voyager
Bir grafik daha var. Voyager 1'in plazma dalgası dizilimi diyor. Şimdi X ve Y eksenlerini kullanmışlar yine. Ama Y eksenini iki defa kullanmışlar. Şimdi burada X ekseninde yıllar ve ayları gösteriliyor. Yani zaman ölçeği. 2012'nin 1 Kasım'ı diyor. 2013'ün 1 Ocağı, 1 Mart, 1 Mayıs diyor. Soldaki Y ekseninde kilohertz cinsinden frekans işaretlenmiş. Sağdaki Y ekseninde plazmanın yoğunluğu santimetre kübe tekabül eden bilmem ne cinsinden verilmiş. Şimdi veri olarak diyor ki mesela 0.05 yazılmış, 0.10 yazılmış, 0.15 yazılmış. Kilohertz cinsinden frekansa tekabül eden ve beher santimetre küplük hacimdeki plazma grafiği bu demek ki. Bunu şeylere göre, süreye göre tertiplemişler. Voyager 1'in plazma dalgası tetkikiymiş bu.
To one had gone interstellar. And by the way, modelers and theorists
Şimdi belki de şunu tespit ediyor olabilirler. Bu plazmanın fezanın çeşitli kısımlarındaki özellikleri. Şimdi Güneş sistemi içerisinde mesela heliopoz ötesinde, daha ötelerde ve yıldızlar arası fezada falan filan gibi fezanın çeşitli kısımlarındaki plazma faaliyetini ve yoğunluğunu, özelliklerini tetkik ediyor olabilirler.
are coming to grips with the magnetometer data and figuring out that why that happened. And it's just the interaction between the heliosphere and interstellar medium is a little more complicated than first thought.
Diyor ki heliosfer, heliopoz ve heliosfer, heliopoz ve işte bu interstellar space denilen yıldızlar arası fezanın etkileşimi biz bilginlerin bugün zannettiğinden daha karmaşık bir yapıda olduğunu seziyoruz diyor.
On August 25th, 1981,
1981 yılının Ağustos'unun 15'inde diyor.
as Voyager 2 was in extremely close proximity to Saturn,
Voyager hangisi birin ikisi mi şimdi işitemedim. Satürn'e çok yakın bir konumdayken diyor.
in its shadow and out of communications with the Earth,
Satürn'ün gölgesi altındaydı. Öyle ki yer küredeki dinleme istasyonlarıyla bağlantısı muvakkaten kesilmişti diyor.
its scan platform became horizontally stuck.
Ve bir arıza çıkmış o esnada bilmem ne platformu bir mekanizma kusuru geçirmiş o dönemde.
The problem wasn't discovered until communications were reestablished.
Ama bu mesele ancak bu muvakkat olan durumdan sonra yeniden irtibat kurulunca anlaşılmıştır diyor.
And after realizing that it was serious, the ground team immediately issued commands for it to elevate its instruments away from the sun
Ve durumun ciddiyeti anlaşıldığında Yerküre'deki idare merkezinden bir komut verilerek bu cihazlarını güneşten öte yana çevirmesi gibi bir ayarlama komutu verilmiş.
to prevent damage to the sensitive optics of the various instruments on the platform.
Ve bunun sebebi bu Voyager'ın bordasındaki hassas bir takım optik cihazların zarar görmemesini, zarardan muhafaza olunmasını sağlamak için diyor.
This error caused the loss of several planned observations, as most of
Diyor ki bu hata yüzünden planlanmış, yani bilimsel araştırma gündeminin kalemi olan bazı gözlemler ve rasatlar yapılamadı diyor.
the outbound trip was spent troubleshooting this new issue.
Ve Satürn'ün muhitinden dışarıya doğru çıkış safhası ancak bu meselenin çözülmesi gibi bir meselenin çözümüne tahsis edilmek zorunda kalınmış ve bu esnada bilimsel faaliyetin verimi düşmüştür diyor.
By August 28th, the platform's azimuth
Aynı yılın Ağustos'unun 27'si itibariyle diyor,
actuators started moving again, though
azimut açısını ayarlayan bir takım mekanizmalar yeniden hareketlendirilebilmiştir diyor.
its response time was hesitant and slow.
Ama bunların verilen komutlara göre hareketlenmesinde geçen süre, response time, uzamış ve komuta kontrol orada bir hayli gecikmeli ve zorlanmalı olmaya başlamıştır diyor.
For several weeks, science activity aboard Voyager 2 is curtailed
Ve birkaç haftalık bir müddetle Voyager'ın bordasındaki cihazların icra ettiği bilimsel faaliyetler inkıtağa uğramıştır diyor.
as the ground team conducts hesitant tests.
Çünkü o dönemde yerdeki idare heyeti bir takım denemeleri yaparak durumu düzeltmeye çalışıyoruz diyor.
Concluding that it is likely the symptom of a mechanical problem within the spacecraft and not the result of any external factors.
Anlaşıldığı kadarıyla bu mesele oradaki cihazların mekanik aksamından kaynaklanmış bir kusur olup harici faktörlerle oluşturulmuş bir hasar veya kusur değildi diyor.
The Voyager team does not let go of their grand tour dream, and
Buna rağmen diyor Voyager ekibi başlangıçtaki hayalleri olan Güneş sisteminin bir büyük turunu tamamlama azim ve iradesinden sapmış değildi diyor.
on September 23rd, 1981,
23 Eylül 1981 tarihinde diyor.
they finally acknowledged publicly and in writing that they plan to conduct a small mid-course correction burn
Resmi bir tebliğde bildirdikleri bir rota tashihi amacıyla motorların ateşlenerek basınçlı gaz çıkışı sağlanacağını bildirmişlerdir diyor.
such that the Uranus flyby places the spacecraft on a course towards Neptune.
Ve işte bu manevra öyle bir ölçüyle yapılacaktı ki Uranüs'ten yakın geçiş sağlanacak. Ondan sonra ise Neptün'e doğru bir rota tutturulacak diyor. Bu arada bizim de bağlantımız kesildi. Devam edeceğiz.